Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Türk Dili ve Edebiyatı, AÖF Türk Dili ve Edebiyatı programı proje ödevi, örnek bir ödevi inceleyeceğiz arkadaşlar. 2019-2020 öğretim döneminde verilmişti bu ödev konusu. Bu ders kapsamında hazırlamanız gereken ödev proje konusu şudur arkadaşlar. Teknolojik gelişmenin Türkçe'ye etkisi. Bu ödev de 100 artı 100 AA puan aldı arkadaşlar. Diğer ödevler gibi tarih hazırlamış oldum. Tarih, felsefe ve sosyoloji programlarında diğer hazırlamış olduğum ödevler gibi. Başlık, araştırmanın başlığı ödevde ileri sürülecek düşünceleri ortaya koyan, özetleyen bir başlık yazılmalıdır. Yaratıcı bir ana başlık olması gerekiyor. Giriş kısmında özel olarak değinilmiş arkadaşlar. Ele alınan konunun önemini vurgulamak gerekiyor. Daha önce yapılan benzer çalışmalar varsa bu çalışmalardan kısaca bahsetmek gerekiyor. Ödevde nasıl bir bakış açısının ortaya konulacağının kısa bir şekilde ifade edilmesi. Yani ödevde izlenecek yol. Sorunlar başlığı altında ana metinde en az iki sorunu gündeme getirip örnekleriyle bu sorunları tartışmak gerekiyor. Öneriler başlığı altında çalışmada teknolojik gelişmenin Türkçe üzerindeki etkisini ortaya koyan sorunlara yönelik çözüm önerileri sunmak gerekiyor. Sonuç bölümü bir özet şeklinde arkadaşlar. Amiyane tabirle özetlemek gerekirse çalışmada en az iki tane kaynaktan yararlanılmalı ve bu kaynaklar kaynakça bölümünde gösterilmelidir APA standartına göre ve APA standartına göre yazım biçimleri örnekleri vermişler arkadaşlar bizim anlattığımız gibi. Daha sonra ödev proje ortak bir kuraldır bu. 1200 kelimeye geçmeyecek şekilde yazmak gerekiyor. Puanlama anahtarını vermiş arkadaşlar. Teknolojik gelişmenin Türkçe etkisini gösteren en az iki sorun 50 puan. En az bir örnek 25 puan. Öneriler en az bir öneri 25 puan şeklinde arkadaşlar. Şimdi ödeve bakalım. Örnek ödevimize. Yaratıcı bir ana başlık. Teknolojik gelişmenin Türkçe etkileri, sorunlar ve öneriler bağlamında bir değerlendirme. Giriş kısmı ödev konusu hakkında genel bilgiler verilen giriş kısmı. Ödev konusunun önemi vurgulandı burada arkadaşlar. Ödev konusu hakkında yapılan akademik çalışmalara yer veriyoruz şu paragrafta. Daha sonra nasıl bir yol izleyeceğimize dair bilgi veriyoruz arkadaşlar. Daha sonra sorunlar başlığı altında ana metinde en az iki sorunu değiniyoruz arkadaşlar. Örneklerle açıkladık. Sorunlar başlığı altında. Daha sonra nedenler başlığı da açtım ekstra olarak ben burada arkadaşlar. Yani Türkçe teknolojik gelişmenin etkisinin nedenleri neden kaynaklanıyor? Bunu da değerlendirdim ve öneriler başlığı altında iki tane öneri sunduk arkadaşlar. Sonuç ödevin genel bir özeti ve değerlendirmesi şeklinde bir sonuç kısmı. APA stiline göre ödev konusunu içeren en az 5 kaynak yazıldı. Kaynakça kısmı. En az 2 kaynak denmiş fakat <clears throat> biz genel kural olarak en az 5 kaynak gösterdik burada arkadaşlar. Ortalama 8-9 kaynak var arkadaşlar. Evet, örnek ödev bu şekilde arkadaşlar. Benim bahsedeceğim şimdilik bu kadar. Teşekkürler.